Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynuyoruz. Bayağıdır gelmiyordu arkadaşlar. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve giriyoruz. Gelir ya, babama gelir şu.
<laughs> Neyse hadi.
Hadi ya, girmiyorum. Arkadaşlar arabayı alabilirsek sürekli size bir şey göstereceğim.
Alırsın ya. Diğerini al.
Burayı. Ne yapacağım? Bu sürmüyor.
Bin bin.
Bana ver bari lan sen.
Ben tırmanacağım.
Oradan kayabilir miyiz acaba?
Yok gel. Bu sefer çıkacağım ben en üstte. Hadi en üste çıkan kazanır. İlk çıkan. Lan düştüm.
Ha. Ben.
Lan.
Lan!
Aha. Bende de öyle oldu işte.
Oğlum ben çıkardım hep.
Ben de. Aa düştük lan, neyse. Bu sefer sen beni takip et ya.
Bak abi o teleferik değil.
Ya hayır.
Bak şura var ya. Şu diğeri. Diğeri bak diğerini gör.
Önümüzdeki.
Hı hı. Hı. Olur ya.
Ben stadyuma atlayacağım ama. Neyse. O gidiyorlar.
Hadi ya.
Bilmiyor.
Teleferik, teleferik. Neredeyiz?
Burada.
Teleferik nerede?
Yok. Orada.
Yok. Teleferik yok.
Orada lan.
Yok lan teleferik. Orada mı?
Ben çatıya çıktım.
Ben az daha, ben de az daha çatıya gidiyordum.
Şuraya atladım.
Söyle.
Oy Allah. Ben şuralara gidelim.
Şöylere gideceğim. Orada.
Burada ev yok. Ben teleferiğe gideceğim.
Eskiden ben de gemi bulurdum. Teleferik var mı?
Gel.
Sen teleferiğe git, ben geleceğim. Oğlum daha hiçbir şey bulmadık ki. Daha silah.
Bende sadece çanta var. Var.
Bende sadece gaz var. Bir de bomba var bende. Al silah.
Oo burada adam var. Ben bu adamı döverim.
Dur.
Bekle bekle sen. Dur, levye alayım da levyeyle döveyim. Gel lan buraya. Atlamış adam herhalde.
Benim üç tane aynı bombadan var. O neyse adını bilmiyorum. O bomba.
Yazmıyor mu? Aha orada.
Bunda yazmıyor.
Burada bir sürü adam var. Orada yani.
İki tane aynısından var la. Uzi. Bana Uzi verirsen sana silah vereceğim. Bak bu.
Ne silah? Yok. Sevmiyorum ben onu. Aha adam burada.
Teleferik. Teleferik var mı?
Sen bittin ha. İşte bu üç leş.
Oha lan. Ben daha ben daha evlerden bir şey arıyorum. Abu. Burada biri var. Nerede? Neredesin?
Aha.
Yes, birleş.
Oha buradan adam çıkıyor ya he. İçeride de iki tane adam var.
Sen neredesin? Buradasın. Gel.
Oğlum kaçma adam.
Oğlum ya burada adam yok, ben geliyorum.
Bu da gitti. Ben vektör alacağım ya.
Bak bir tane, bak bir silahıma.
Benim mermim yok.
Bak silahıma. Şu pompalı. Bak silah.
Hmm. Benim altı leşim var. Evde çok bir şey çıktı ya. El bombası, sis bombası da alayım.
Bak bu. Bunu sen bunu biliyor musun? Bak bu bombayı.
M dört yüz var.
Sende ne var?
Bende iyi şeyler var.
Bende de.
Altı leşim var lan.
Oha adamlara mı?
Orada sırayla dizdim hepsini.
Ya Allah için teleferik yok ya.
Yok mu?
Hı.
O değil lan şu.
Hani? Biliyorum şu.
Ama yok. Hani sen gidiyordun bir kere.
Ben de bilmiyorum. Ne?
Diğer tarafta?
Şu.
Evet, yok mudur orada? Orada.
Yok. Lan bak bunlar başka bir şey.
Ne?
Ben de bilmiyorum ama başka bir şey. Bunlar teleferik değil, oraya çıkamıyor.
Belki çıkarız da neyse.
Gel deneyek o zaman ya.
Ya yok yok tamam.
Tamam ben gideyim ya.
Adam yok mu ya?
Oha! Tabancaya bak. Bak. Bak.
<laughs> O tabanca değil ki.
Tabanca. Ne lan bu?
Niye sıktın?
Ne lan bu? Ne o zaman?
İşaret fişeği mi öyle bir şey diyorlar.
Ha ben bilmiyordum.
Oraya şimdi drop düşecek.
Tam buraya.
Herhalde.
Aa bu ne lan? Bu ne?
Düşecek.
Hmm, bekle.
Düşecek herhalde. Bekle. Gelmiyor. Niye onu sıktın ya?
Aa şu ateş orada bak.
Aa, oraya düşecek. Oraya düşecek.
Yok.
Yok, gelmiyor. Neyse. Aha.
Var. Ben, ben sıktım.
Sen git, ben burada beklerim. Sen git, ben burada beklerim.
Hmm. Bak ben bir yerden dağa gidiyordum. Lan lan.
Alan alan geliyor. Alan geliyor.
Aa orada adam. Lan abi adam var. Gördüm. O adam o adam şeylerde.
Gaz bulutunda.
Ha, neydi lan? Burası karıştı.
Mavi alan işte, gaz bulutu diyor.
Ne bir kileş. Hı.
O işaret fişeğini sıkmasaydın ya. Direkt geliyor ha. Havaya sıktığında geliyor. Sen direkt yere sıktın.
Ne diye baktım ya.
Bir tane mermisi var Göktuğ. İnsan havaya sıkar. Ayda yılda bir işaret fişeği geliyor.
Gel ya ben. Gel şöyle gidelim.
Alana girek ya.
Nasıl araba bulmak can bulmak istiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Araba bulmuyor. Neyse okul mu oraya? Bura okul mu oraya mı? Lan.
Oğlum bomba niye atıyorsun?
Lan neymiş araba? Neymiş? Buraya. O. Buraya mı geldi? Aa uçak. Takip et.
Ha. At lan buraya, at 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 at. Hadi at artık. Atmadı ki. Ha attı attı.
Aa. Koş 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 koş. Nereye gitmişsin ya?
<laughs>
Bana ver ya. Azını.
İnşallah o kamuflaj şeyden çıkar.
Azını bana vurursan ben sana bunu vereceğim. Bak bir. Ha.
Hı.
Mermisi olsun dur.
Ben sevmiyorum bunu.
Bak bir.
Yok ya. Yok yok. Bende daha iyileri var. Lan dur lan.
Kastımı vereceğim.
Aynı. Burada araba var.
Mermi vereyim o zaman.
Araba alayım da gideyim direkt.
Ya ya. Araba araba.
<laughs>
Güzel araba.
Ben bindim bile. <laughs>
Allah.
Sü.
Dur beni bindir. Abi bak almayacağım lan.
Nerede?
Almayacağım.
Nerede?
Beni bindirirsen göstereceğim.
Ben bakarım. Ha, tamam gördüm.
Ya Allah için ya. Oha oha canım.
Hadi gidiyorum.
Bekliyorum. Bekle.
Bye.
Abi Allah çarpsın almayacağım ya. O zaman gelince ben burada bekliyorum, gelince bineceğim.
Ya ben burada savaşmaya gidiyorum. Oo, uçtum. Sen de gel.
Oo. O araba geliyor abi orada.
Üf.
Araba geliyor.
Boş lan.
Araba geliyor araba.
Ya kutu boş ya. Neyse ben de burayı pusalım mı?
Ben de geleyim de.
Adam mısınız lan?
Oho. Gel gel bitmiyor.
Burada birazdan çatışma çıkacak. Aha! İki araba. Geldiler. Of, iki araba aga ezmeyin.
Oy beni ezeceklerdi.
Ezdiler. Bayılttılar beni.
Ulan kardeş.
Aga. Göktuğ. Gel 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 Göktuğ.
Geliyor mu?
A aramızda yüz otuz metre var ya.
O kadar gitmeyeydin.
Göktuğ koş çabuk.
Arabayla getirdim.
Çabuk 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 çabuk.
Gel gel gel.
Hayır sıkma sıkma. Aga sıkma ya.
Aa! Neyse ben birinci olacağım. Sen de birinci edeceksin. Ne? Sen birinci olmuş olacaksın.
İzliyorum ya.
Kim ben? Lan! Lan! Lan oğlum yapma! Lan!
Aa! <laughs>
Oha!
Ya.
Kaçıncı olduk? Sekizinci ya.
Sekizinci.
Bu kadar ya. Bu kadar mıydı?
Sekizinci olduk.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son
Altı leşim vardı.
iki resim.
Toplam sekiz.
Ödüllerimizi alıp videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zorlu görev. Şimdi ve arkadaşlar hepinize bay bay ve görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.